Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Kalorifer Peteği Abdülbaki. Bugün sizle yanımda Katsariss'le birlikte puding yapacağız. Süt koyuyoruz. Ananı s-
Küfür etme. E, koy bakayım.
Efendim hiç soru sormayacak mısınız? Böyle gidecek mi işte?
Oğlum tarif. <laughs> Hazır puding yapma tarifi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar, şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz Katsariss Bey.
Efendim.
Avusturya Bey maalesef Yunanistan'da kadınları pondikliyor. Peki sizin kadında aradığınız gerçekten on özellik.
Oo.
<laughs> beş özellik, beş özellik.
O en son beş diyor. <laughs>
<laughs> İkiye iki katına çıkardım.
Her, her bölüm soracağız herhalde aynı soruyu.
Her zaman sormak zorundayım çünkü aklıma gelmiyor.
Ee,
Anlık çektiğimizden dolayı. <laughs> Evet, düşün bakalım.
İlk önce dürüst. Dürüstlük. Saygı.
Hmm, başka. Dur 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 dur.
Olur mu? Ha dur. A S M R. Ah.
Arkadaşlar kısık ateşimizde pişiriyoruz. <laughs> Tamam, neyse. Bu, ee, bu ilk sorduğum şeyi unutalım. Efendim, şimdi Minecraft gittikçe batmaya başladı nedensiz yere. Sizce bunun nedeni ne?
Aga Notch abim canım benim. Minecraft'ı Microsoft'a satmıştı en son. Kaç yıl önce hatırlamıyorum.
Kaç milyar dolardı? <laughs>
E, ilk önce mobilde Bed- Bedrock Edition'da
Ee,
Bedrock Edition'da Marketplace böyle para verebileceğim bir yer geldi abi. Bu da normal mobil oyuna dönüştü mü?
ama ucuz lan. Bakınca yani bir map için yirmi dört lira falan veriyor toplam yani. Gayet uygun aslında.
Ama sıfır lirası olanlar için de hiç hiç uygun değil bu. Benim gibi.
Ne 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 ne. Oğlum ben niye çatalla karıştım?
Çatal mı?
Değil mi? Komik olan şey şu an ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Pişireceğiz. Sonuna dört tane tabağa koyacağız. Soğuttuktan sonra da bir güzel afiyetle yiyeceğiz. Efendim, bir düşünüyorum da Türkiye'nin ekonomisi ile Amerika'nın ekonomisi hakkında ne düşünüyorsun? Arasındaki fark nedir? Arasındaki ortak nokta nedir?
Ee, benim hiçbir fikrim yok. Devam edelim.
Oğlum bu kadar <laughs> kolay mı çıkacak? Yarak yapmıyoruz değil mi lan? Patlamıyor tamam şimdi. He?
Oğlum birazcık daha koyu olsun da işte.
Oğlum koyu da daha katı, katı değil ki anasını satayım. Sıvı da hızlı karıştırmam lazımdır belki.
Ne yapacağız? Planlar ne?
İkinci bölümde gözlerim kapalı <laughs> kek yapmayı deneyeceğim.
Ya bu Boran kendisi
MasterChef'e katılmış olarak.
Evet.
Şimdi yaklaştırın bakın. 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 Patlamaya başladı.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Bakın.
Işığı falan yok mu buranın? İkinci pet.
Arkadaşlar tavanın anasını sikeyim.
Oha oğlum. Harbiden siyah varmış.
I'm gonna fuck some things into cup.
Onu hiç kimse yemeyecek, bırak bence.
Yiyeceğiz, zorundayız.
Bir şey gibi gözüktü ama.
Hı. <laughs> Gitmiyor.
Şurası. <laughs> Şu ikisi iyi gözüküyor da buna ne olmuş?
Kıracağım.
<laughs>
<laughs> Allah çarptı.
Yani dedi ki bu, bu o sırada dördüncü <laughs> adam bile dört tane çıkarmış.
<laughs> Oğlum dur. Yeter. Yeter. Bunlar bizim için çok yeterli. <laughs> Evet arkadaşlar. Yaptığımız canavarlar soğuduktan sonra tadacağız. Şimdiye kadar sağlıcakla. Evet arkadaşlar geldi. Hadi şunu alalım <laughs> zehri. Ya şunu mu alsak bunu mu?
Zehirliyi bırakalım.
<laughs> Yapışmış.
<laughs> Yok ama zehirliyi alalım da düzgün yaptık sansınlar. Belki zehirli çok güzel, nereden biliyorsun?
Ya kanka en azından ölmedik.
Doğru.
Candan önce mal gelir. Yok lan mal ma, ma, can neyse.
Dur çekeyim şöyle.
Elim titriyor oğlum. <laughs>
Ya sen ne kadar aldın? <laughs> üç iki bir.
Üç
Puding gibi.
Yanmış. Evet, yaptığımız şahesere on üzerinden kaç puan verirsiniz Katsariss Bey?
Valla dokuz gibi bir şey.
Ben sekiz buçuk veririm minimum.
Yarra.